Merhaba arkadaşlar. Ders çalışıyoruz. Yarın vizelerimiz son güne. İçimden geçme olasılığı olan bir dersin vizesi var. Ona çalışıyorum. O zaman ben devam ediyorum. Siz de beni izlemeye devam edin. Oha. Biraz fazla koydu. Of. Ve bir de şöyle şunu Evet. Gece saat şöyle 12.01, sabah 7.30'da uyanacağım. Sabah görüşürüz. Aynen. Saat hadi be, 7.47. <laughs> Şimdi giyineceğim. Evet, ben kahvaltımı yaptım. Saçımı bir posta taradım. Kamera açısı ayarlamaya çalışırken gerçekten bayağı zorlandım. Saçımı toplayacağım. Şöyle kıstırma bir tokayla. Her tarafta saçım. Tutturalım. Göbüşüm bayağı açılıyor. Neyse. Üstüne zaten ceket giyeceğiz. Şöyle toplama kararı aldım. Burası biraz bombeli oldu. Şöyle biraz bombeleştiririz. Bu şekilde. Şöyle şunu da takalım. Küpe olarak da bugün bir şey takmayalım. Ya da taksak mı?
Takmayalım, boş ver. Çantamı falan hazırlamam lazım. O zaman çıkınca görüşürüz. Evet. Çıktım. Kot ceketimden vazgeçtim. Şöyle beyaz bir ceket giydim. Ay gerçekten bir saniye. Çekim açısından ayarlamak ne kadar zor bir şey ya. Of. Şöyle. Evet, çıktım. Beyaz bir ceket giydim. Kot ceket çıktı. Bunu üçüncü çekişim falan, bıkkınım artık. Bir tane 15 numara var bizim burada. Ölmeden bir karşıya geçeyim bir saniye. <laughs> Bizim bir tane 15 numara var. Ona bineceğim. Böyle çok sallanıyor tabii. Bir tane çektim, kafam yarım çıkmış. Bir tane çektim, odaklamamış. Artık ön kameradan çekmeye karar verdim. 15 yürüyorum. O da bir 15 dakikalık falan yol yapıyor. Neyse. Egzersiz oluyor. Sabah aktivitesi. <laughs> Merhaba kediş. Bakın. Çok tatlı. Neyse. Evet. Görüşürüz. Çekim açısınız buradan biraz değişebilir. Çok şaşırmayın. <laughs> Okula geldim. Sınıfa çıkıyorum. Gerici, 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 gerici. Sınavdan sonra görüşürüz.
Tamam mı?
Evet, sınav bitti. Çok kolay sormuş hocamız sağ olsun. <laughs> O yüzden iyi geçti.
Finalde aynı kolaylığı beklemiyoruz.
Güzeldi. Yüksek ihtimal finalde zor soracak. Buradan da bir yere gidip öğleden sonraki sınavımıza çalışacağız. Sonra da vize haftası end bitiyor.
Finito.
Allah'a şükür. Evet. Kolombiya'ya geldik. İkinci sınavımıza çalışmıyoruz. Çalışmamaya karar verdik. <laughs> Çünkü çok basit o ve onu geçeceğiz.
Tembel
Biz tembel, tembel değiliz be. Aşırı basit. O yüzden ona çalışmıyoruz. Aşırı düşük beklediğim sınavımdan 56 almışım.
Enfeksiyon muydu o?
Evet, ya da vermiş, bilmiyorum, ikisinden bir tanesi. Şimdi biz oturup chit chatting konuşacağız. Sohbet muhabbet arkadaşlar. Biz şimdi geri eve geçiyoruz. Çünkü 3 saat boyunca ne yapacağımızı bulamadık ve sıkıldık kafede <laughs> oturmaktan. Yani gerçekten üniversite öğrencisi iki insan artı diyetteyiz. <laughs> 3 saat boyunca yapacak hiçbir şey bulamadık. Şaka gibi.
Öyle. Evet, şöyle Pelin'i kapatayım. <laughs> Eve geldik. Şimdi gidip biraz alışveriş yapacağız. Çünkü kendimize ara öğün hazırlamamız lazım. Ama biraz soluklanmaya karar verdik çünkü çok yorulduk. Ben ufak bir kombin değişikliği yaptım. Şunu giydim. Ceket giymekten çok sıkıldım çünkü. Uzun kollu bir şey giydim. Göstereyim şöyle size. Böyle düz bir zip up bir şey. Güzel. Kumaşı falan çok yumuşak. Evet, markete gidiyoruz şimdi. Yeşil mercimekli salata yapacağız. Eksik malzemelerimiz mısır ve közlenmiş biber, bir de ton balığı alacağız. Bu şekilde kendimize bir ara öğün yapacağız. Heyecanlı çünkü açım. Açım bacım. Evde kefir de var, çilekli. Kefir de içeceğiz.
Muz getirdim ben.
Muz da yeriz.
<laughs>
Evet, sınavımız şeyde kaçta? 2'de. Saatte 12:20 falan. Haydi haydi vaktimiz var yani. Evet, bitti. Vize haftası bitti. Allah'a şükür. Öyle bir geç kalıyorduk ki bu arada. Zaman planlamamızın rezilliğinden bir dolmuşa inip diğer dolmuşa 2 adımlık yer için bindik. Ki 5 dakika önce birine laf etmiştim ben.
Ve birinci dolmuşta
2 adımlık yer için dolmuşa mı binilir diye. Bilmiyormuş ama ben geç kalıyordum. Onun AVM'ye geç kalacağını düşünmüyorum şahsen.
belki randevusu vardı onda.
Ya of konuşmasın. Tırnak randevusu olabilir.
Tırnak randevusu.
Şimdi evime gideceğim. Önce Pelin'e yemek alacağım tabii.
Evime gitmeyeceğim.
Allah'ım, evime gideceğim ve yatacağım. Ve mutlu mutlu hayatıma devam edeceğim gerçekten.
Saati değil mi acaba?
Saatidir be. Saat kaç?
Çıkıyordu.
Bir tane abla çalışmıyor ne?
2:15 geçiyor.
Çok mutluyum, çok mutluyum. O zaman değil, kapalı olabilir. E sen zaten salata almadın mı kendine? Ekstradan niye yemek alıyorsun ki?
Aldım da.
Evden aldık ya.
Tam kaçıracağım herhalde.
Bakalım. Aynen, tam 14.
Allah seni. Keşke sınavdan önce alsaydım.
Shit.
Allah seni.
Erken gelmemiz lazımdı onun için. Evet, bu şekilde.
İşte bu dolmuş parası çıkar.
<sighs> Bugünkü vlogumuz bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Beğenip yorum yapmayı unutmayın. İlk YouTube videom. Seneler sonra ilk YouTube videom. O yüzden lütfen encourage me istiyorum.
Hayır ya.
Evet, Pelin'in parası çok galiba.
Bu benim 5.
Öpüldünüz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.